Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, herkesin ilk örgüye başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir bebek patiği modeli yapacağız. Düz örüyoruz. Hep haroşa oluyor. İki taraftan da düz ördüğümüz için haroşa ortaya çıkıyor. Ben üç numaralı şişle örüyorum. Ee, otuz sekiz ilmek başladım. Başlangıcımız buradan oluyor. Hem kolay hem de süsleyerek çok tatlı bir patik yapacağız sizlerle beraber. Ee, evde kaldığımız bu günlerde en büyük terapimiz örgü örmek. Kalan iplerimi de değerlendiriyorum. İplerim bitene kadar örmeye devam diyoruz. Ben diğer patiğimi otuz sekiz ilmek başladım. Düz ördüm. Şimdi yirmi şöyle sayacağız. yirmi diş haroşa olacak. Ondan sonra keseceğiz. İsterseniz siz şu aralarda başka renk de kullanabilirsiniz. İki renkli de yapabilirsiniz. Ben bunda tek rengi tercih ettim. Şimdi yirmi diş haroşayı örelim beraber. Hepsini düz olarak öreceğim. Biraz ipliğimi fazla bırakıyorum. Dikerken bir daha ip takmıyorum. Dikmeme de yardımcı oluyor ipler. Hep bütün iki taraftan da bu şekilde örüp yirmi diş haroşa yapacağız. Evet, haroşam yirmi diş oldu. Şimdi kesme. Şu kısmı yapacağım. otuz sekiz ilmek sayım. on üç tane keseceğim. Şöyle on üç tane ilmek kesiyoruz. Ben bu şekilde kesiyorum.
on üç ilmek kestim. Şimdi bu tarafta yirmi beş tane ilmeğim kaldı. yirmi beş tane ilmeğimi düz örüp sıranın sonuna geliyorum. Arka tarafı haroşa örüyorum. Ters örgü. Ön taraf tekrar düz örgü. Düz bir şekilde örüyorum. Yani şimdi üç sıra düz örgüm oldu. Sonuna kadar tekrar düz öreceğim. Şimdi burası örgümün ön tarafı. üç sıra ördüm. Şu iki sıra haroşa olacak. O yüzden arkadan şimdi ön tarafı haroşa olması için arka taraftan düz örgü öreceğim. Haroşalardan sonra arkadan düz örgüye geçiyorum. Ön tarafa geldim. Örgümün ön yüzü iki sıra haroşa olacağı için buradan da hepsini tekrar haroşa öreceğim. Karşı taraf iş, işim, sıramı hepsi haroşa ile, yani ters örgüyle sıramı bitireceğim. üç sıra düz, iki sıra haroşa. Şu, şu böyle, şurayı yapıyoruz, ortayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra böyle haroşa yapacağım. Ondan sonra tekrar arttırmaya geçeceğiz.
sekiz tane yaptım. Şimdi iki sıra düz ördüm. Şu arttırmayı yapacağım şimdi de. Ben arttırmayı şöyle yapıyorum. Göstereyim sizlere. bir. Hep içinden çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç tane yapacağım arttırma. on üç tane arttırdım. Şimdi hepsini örerek düz örüyorum. Bundan sonra örgüme tekrar hepsi düz şekilde, yani şöyle haroşa olarak yirmi sıra daha örüp örgümü bitireceğim. Arttırmaları bu şekilde yapıyoruz. Arttırmaları yaptım. Şimdi artık örgümüze düz örgü olarak devam edip yirmi ilmekten sonra keseceğim. Ondan sonra dikme aşamalarını göstereceğim size. Şimdi şöyle katlıyoruz. Şurayı ve şurayı. İki tarafından diktim. Bu tarafı ve bu tarafını diktim. Şurası açık kalıyor. Bakın. Şöyle çeviriyoruz. Şimdi şurayı, şu kısmını şöyle tel geçer gibi yapacağız. Bu şekilde bir büyük iğne yardımıyla Böyle büzeceğiz. Böyle büzüyoruz. Şimdi şu kısma bakın. Şu kısma şimdi bakın böyle oldu patiğimiz. Şöyle büzdüm. Şu kısma şimdi istediğiniz süslemeyi yapabiliriz. Ben değişiklik yaptım. Böyle süsleme yaptım. Siz ipten gül de yapabilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Süsleme artık size kalmış. Bu şekilde patiğimiz. Patiğimiz bu şekilde. Gayet kolay. Bir günde rahatlıkla yapabileceğiniz bir patik. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.